Arkadaşlar herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Tavuk, tavuk, tavuk diyordunuz. Alın size tavuk videosu. Bugün Çağlar abimizin kümesindeyiz. 13 farklı ırk, yaklaşık 300 tane süs tavuğuyla güzel bir ülkemize güzel bir hizmet ediyor. Türkiye'nin dört bir yanına sorunsuz bir şekilde gerek yumurta, gerek civciv, gerek anaç göndererek Türkiye'mize süs tavuğu camiasına hizmet ediyor.
Gönderimiz mevcut.
Abi hoş geldin kanalımıza. Nasılsın, iyi misin?
Merhaba, merhaba. Teşekkür ederim abi. Sen nasılsın?
Teşekkürler.
İnşallah.
Bizdeyiz. Abi izleyicilerimizi bekletmeden şöyle hemen kümesteki hayvanlarımızı gösterelim. Hem de ufak ufak sohbet ederiz. Şöyle girelim.
Şu anda
Kadofizanın olduğu bölümdeyiz. Saçları baya bir yoğun. Fazla da tutulmadığından biraz yabani. Şimdi gördüğünüz gibi, dur oğlum. Gördüğünüz gibi saçları baya bir çok ama diğerlerine az. Çünkü Çağlar abimiz kesmiş. İlk başta şunu yukarıdan şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi gözleri görükmüyor. Diğerlerininki kesilmiş. Yani sonra demeyin kardeşim bunun saçları az falan diye söylemlerde bulunmayın. Çağlar abimiz gördüğünüz gibi hepsini kesmiş. Yine ortada bir tane yumurta var. Yaramazın biri yere yapmış, folluğa yapmamış. Otomatik folluğu da mevcut kardeş.
Var, içinde de var.
Evet, içinde var mı abi?
İçinde var. Şimdi bunlar şey yap.
Bir bakalım. Evet, içinde de bir tane mevcut.
Gel bana gel. Bana gel, ben başlayayım şimdi bakalım.
Hepsi sağlıklı hayvanlar. Kamerayı Mehmet kardeşimize verdikten sonra Çağlar abimizle söyleyişe devam edelim. Abi yalnız saat kaç şu anda? 5-6 gibi ama yumurta az gibi geldi. Bir de kaç tane tavuk, kaç tane horoz var burada?
Ortalama 20 adet tavuk var. 5 tane horozumuz var içerisinde.
20'ye 5 tane yetiyor mu?
İdeal, yeterli yani.
Yeter değil mi?
Hani fazla da horoz çok oldu mu da birbirleriyle kavga edip birbirlerine rahatsızlık ve tavuğa basarken birbirlerine itme, kalkma, kovalama gibi şeyler oluyor.
Ediyorlar. Kalkma oluyor.
O yüzden dengeli tutmak lazım.
Tamam, bir şey daha sorayım. Lafını unutma lütfen. Tavukların kaç yaşında, horozların kaç yaşında, döl oranı nasıl bu grubun?
Şöyle işte şuna değineyim arkadaşlar.
Mehmet hemen göster, hemen göster. Horoz iş başında. Oğlum in bari.
Buraların kesmemizdeki sebebimiz şu görmüş olduğunuz göz çevrelerine yediği yemden ya da dışarıdan gelebilecek herhangi bir sorunu görebilmesi açısından, rahat yem yemesinden açısından ve etrafını rahat bir şekilde görmesinden kaynaklı biz bunları kesiyoruz.
Evet. Evet.
Biz bunları genel olarak kendi damızlıklarımızı civciv isteyen kişilere gönderdiğimiz için şey yapıyoruz ama
%100 döl oranı artsın diye, yani döl oranı ne kadar çok artarsa verimi de o kadar artmış oluyor.
kesinlikle tabii ki hem çıkımdan hem verimden dolayı tabii ki bu da bir faktör neticede.
Ondan dolayı. Evet. Evet.
Elimizden geldiği kadarıyla yapmaya çalışıyoruz.
Abi peki bu sistem sence iyi mi? Bu suluk sistemi yoksa?
Bu suluk sistemi hani ben katayım da sadece depodan suyu doldurayım değil. Hani bunu düzenli bir şekilde temizlemek, değiştirmek tabii ki temizlik önemli.
Heh. Evet.
Hani nasıl bizim için önemliyse bakım da temizlik de gerçekten önemli yani her konuda.
Evet. Yani sen diyorsun ki bunu günlük temizliği yapılıyor diyorsun. Doğru mu abi?
Değişiyor işte sabahtan sabaha.
Süper.
Akşamdan kaldırılıyor, sabahtan yıkanıyor.
Peki abi bunların yumurta verimi, döl verimi nasıl? Beğeniyor musun yoksa?
Abi süs tavuklarında en iyi
Heh. Ben pado için söylüyorum bunu yani. Fizan için. En iyi bu mu?
fizan, en iyi derken en iyi demeyelim. Fizan dediğimiz zaman aklımıza sadece rahibe fizan, gümüş fizan değil.
Evet.
Fizan gruplarının çeşitleri var. Yani 10-11 cins olarak değişiyor.
Evet.
Hani bizim elimizde olan fizan gruplarında mesela gümüş fizan, rahibe fizan yetiş.
Evet. Evet. Evet.
Alttan şeylerimiz, portakal fizan yarkalarımız yetişiyor.
Evet.
Fizan olarak 3 grubumuz var şimdilik.
Peki abi bu siyahlık olmalı mı kafasında? Ne diyorsun?
Onu da icra edelim.
Ha.
Rahibe fizanların %95'inde oluyor yani.
Ha.
Kimi arkadaşlarımız hani siyahlıkları kesip önünü açıp ortaya beyaz çıkartılabiliyor yani.
Bu arada seni tebrik ediyorum.
Öyle.
Az önce konuşmamızda da sen böyle bir şey ben asla yapmam.
Abi
Neyse o demiştin.
kesinlikle abi.
Neyse o demiştin.
Kesinlikle hani şöyle bir şey.
Bu çok önemli.
Şimdi ben bir civcivi bir tavuğu gönderirken hani onun kandırarak ya da bilmediği şekilde göndermek değil. Neyse ortada odur yani.
Ya anası neyse danasını onu gönderiyorum diyor.
Kesinlikle çıkıyor.
Evet.
Şöyle örnek vereyim.
Maşallah.
Şimdi makas ile şuraları yolup da şurayı göstermiyoruz mesela böyle.
Anladım, anladım, anladım. Zaten kimisi uyanıklar sadece yukarıdan çekiyor.
Ya onu da işte herkes kendine yakışan yapar diyelim.
Evet. Evet. Abi hazırsan diğer bölümlere gidelim.
Tabii ki buyur abi.
Abi bir tanesini elime alabilir miyim?
Tabii abicim buyur abi. Gümüş fizanlarımız bunlar.
Şimdi dostlar, şöyle istersen yakına gelebilirsin Mehmet.
Abi yalnız şeyler yani ağır da dolgun hayvanlar ya.
Tabii bakımla alakalı, her şey emekle alakalı.
Dostlar gözleriniz önünde hayvanlara bakıyorum. Herhangi birini tuttum. Gerçekten sağlıklı, güzel hayvanlar. Abi kaç tane var şimdi bu gümüş fizandan?
Abi ortalama 25-30 arası tavuk. 5-6 tane de horozumuz var. Döl oranı fazla olsun diye.
Evet.
6-7 aylık arası full aşılı hayvanlarımız. Şöyle de izah edeyim mesela. Çoğu insan heves ediyor. Heves ediyor.
Evet.
Gerçekten bunların bakımı normal bizim köy civcivleri, köy tavukları gibi değil.
Evet. Çok zor değil mi?
Hem bakım açısından gerçekten hani diyorlar bir laf var hani hepimizin bildiği. Davulun sesi uzaktan hoş gelir.
Hoş geldin. Evet.
Mesela bazen böyle insanlarla konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz. Bir gün gelin mesela misafir edin, oturak. Bir gün sabah baştan girip çıkak yani.
Evet inşallah inşallah. Abi fizanların hoşuna gitti. Bir öz eleştiri yapalım. Yumurtayı herhalde şeye yumurtlamıyorlar. Bakın dostlar normalde de şeyi var.
Doğallığı bozmamak lazım da mecbur kırılmasın diye hani.
Evet, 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 evet.
Buraya yumurta kırılmaması için.
Şöyle bırakalım hemen öbür tarafa, yan tarafa. Evet arkadaşlar şu anda Black Motlet ve Blue Motlet Cici Koşinlerin olduğu bölümdeyiz.
Şöyle diğer bölüm
Şöyle Mehmet abi yine bir tane alabilir miyim?
Tabii tabii buyur.
Tamam bir tane alayım. Hem de şöyle arkadaşlarımıza, izleyicilerimize bir blue, bir black. Abi baksana ben sana bir şey diyeyim mi? Yani şaka bir tarafa, hayvanların yemden dolayı mıdır nedir? Dolu yani. Gerçekten dolu.
Abi şöyle bir şey, arkadaşlar bilmiyorum. Şimdi tabii ki ben hani öncelikle ben buna başta da tekrar ettim. Yanlış anlaşılmak istemiyorum. Hani şimdi belki soran olacak. Herkesin bildiği var. Herkesin kendi bakım sistemi var.
Evet.
Hani biz yaşadığımız için kendi bildiklerimizle alakalı konuşuyoruz.
Evet.
Hani bizden daha iyi tecrübeli olan kişiler de vardır.
Evet.
Hani dediğim gibi başta biz kimseden hani şey hani bilmişlik gibisinden algılanmayalım.
Ya elinden geldiğinin en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Bildiğimiz kadar, hani yapabildiğimiz kadar, aktarabildiğimiz kadar herkese.
Gayet güzel. Abi yalnız bunların yaşı küçük. Bura
Bunlar daha yarka.
yarka değil mi?
3-4 aylık arası kendimizin ayırdığımız anaçlarımızın yavrularında.
Evet. Evet.
Allah nasip ederse 3-4 aya kendileri anaç olur.
Şimdi buradan kaç tane var?
Ortalama bura gene 20. 20 gene.
20 tane var. 20-20 değişiyor. Şimdi dostlar Black Motlet'leri şöyle söyleyeyim.
Aynen.
Biz elimize Blue Motlet aldık ama Blue Motlet'leri veya Motlet'lerde ana renk Zemin renk örnek vereyim, siyah blue olduğunda tüy üstü beyaz olacak. Yani tüyün komplesi beyaz, bir tanesi siyah değil. Yani zemin üstü, yani bakın şöyle olmayacak. Literatürde de 3 tane 5 tane beyaz olabilir. Eğer bu söylediklerimi teyit adına öğrenmek istiyorsanız Süs Tavuğu Federasyonu'nun bağlı olduğu bizim site var. Oradan ırk standartlarından Black Motlet'i seçip özelliklerine bakabilirsiniz. Abimizin de gerçekten standart bir motleti var. Eline emeğine sağlık diyorum. Abi bunlar kaç ayda yumurtluyor peki?
O her zaman değişiyor.
Değişiyor.
Bakım ve iklim özellikle gerçekten önemli yani. Hani şimdi bir Adana'daki iklimle bir Ağrı mesela değişiyor yani iklimlere göre.
Önemli. Evet. Adana'da mesela sen ikiler ne zaman? Kuru mu acaba şöyle?
Benimkiler örnek vereyim şöyle mesela şimdi hayvanlar kimi tüyden yeni çıktı, kimi çıktı yumurtlamaya başladı.
Evet.
Bir de hayvanlar şu an mesela fazla olduğu için mesela gümüş kızandan örnek vereyim 5 yumurta almışız 25 tane hayvanın içinde.
Evet.
Hani şundan kaynaklı hayvanlar tüyden çıkıyor, kendini tamamlıyor.
Evet.
Sonra zaten hayvanlarımız 7 aylık daha genç, yeni açıldılar, kılavuz atıyorlar, yumurtluyorlar.
Evet. Evet.
O yüzden yumurta verimi şu an düşük yani. Hem iklimsel hem de hayvanların genç yeni açılmasından sebeple.
Evet. Dostlar bir dipnot düşmek istiyorum. Şimdi normalde literatürde hayvanların ırkına göre değişmekle birlikte 5 ila 8 ay arasında süs tavuklarımız yumurtlar. Yumurtlayana kadar da en az 2, en fazla yanlış hatırlamıyorsam 4 adet tüy değişimine maruz kalırlar. Bu tüy değişiminde siz ne kadar vitamini, mineralini desteklerseniz bunları hızlı bir şekilde atlatıp hayvanınızı erken yumurtlatabilirsiniz. Lakin yumurtlatmanızı biz önermiyoruz. Neden önermiyoruz? Siz hayvanı ne kadar çabuk yumurtlatırsanız iskelet yapısı o kadar az gelişmiş olur. Yani sizin tavuğunuz ne kadar geç yumurtlarsa sizin için o kadar iyi olur. Hayvanınız iskelet yapısı büyük görünür, kendisi büyük görünür, tüy yapısı büyük görünür, ömrü de uzun olmuş olur. Bunu buradan belirtirim. Doğru mu abi?
Kesinlikle abi.
Evet abi, hazırsan şimdi başka yan tarafa geçelim. Milli ırkımız Sultan'a geçelim.
Aynen. Sultan bölümüne geçelim.
Evet dostlar, şu anda da milli ırkımızın olduğu bölümdeyiz. Mehmet, şu bulutsu güzellikleri, beyaz topları, kar toplarını şöyle bir göster.
Şöyle.
Maşallah. Beyaz rengin yeri ayrı ya. Maşallah, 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 maşallah. Abi seni tebrik ediyorum. Gerçekten hayvanların, özellikle sultanların çok güzel.
Maşallah diyorum. Abi bize biraz bu hayvanlardan bahseder misin?
Öncelikle şöyle izah edeyim. Yerli bir ırkımız olduğu için hani otu çek köküne bak diye bir tabirimiz var.
Evet, evet.
Türkiye genelde bildiğimiz. Osmanlı Sultanı ki bilmiyorum öyle olan kişiler arkadaşlarımız da vardır. Yeri her zaman için süs tavuklarında ayrı bir ırkımız.
Evet.
Özellikleri mesela şöyle 5 bacak gösterelim şöyle. 1, 2, 3, 4, 5.
Ayağı mor olmak zorunda mı abi?
Mor bacak olma şartıyla hani çalışılma olmuş değişim olabiliyor.
Evet. Evet.
Ama standart olarak aradığımız özellikler 5 bacak olması, mor bacak olacak arkadaşlar.
Evet. Evet.
Tepe yapıları da şöyle geriye doğru dolgun olacak.
Yine dolgun olarak değil mi?
Özellikle horozlarımızda mesela bu tavuklarda biraz aşağı inebiliyor.
Evet.
Şimdi bir tane de örnek horoz alalım elimize.
Alalım abi, onu da gösterelim izleyicilerimize.
Alalım abi.
Bu biraz kendine güzel bakmış. Bu daha temiz.
Bu tabii işlerinde şey olaraktan şu yapı olarak tüy yapısı önemli ve arkaya doğru gitmesi gözüküldüğü gibi.
Beyefendi asil. Evet. Evet.
Tabii gene de herkes de tabii ki iyisi de vardı. Hani biz demiyoruz bu iyidir, bundan üstü yoktur gibisinden.
Bunu şöyle söyleyelim. Şimdi mesela bizim bir dernek başkanımız vardı. Tekirdağ'da olması lazım. Şampiyon oldu.
Olabilir.
Efsane bir hayvanları var. O bile en iyisi bende demiyor. Adam şampiyon olmuş.
Ya kesin.
Bu yüzden de seni tebrik ediyorum. Alçak gönüllüsün.
Sıkıntı yok abi.
Hani en iyisi bende demek biraz kabalık olmuş olur.
Aynen.
Ama burada kaç tane var abi?
Ortalama burada da 25-30 arası tavuk, 7-8 arası da horozumuz var mevcut.
Evet. Şimdi dostlar burada da 40 tane toplamda sultan tavuklarımız var. Bunlardan, bu gruptan günde kaç tane yumurta alıyorsun?
Aynı şu an kümesimde bulunan hayvanların hepsi aynı dönemin ve aynı yaşta olan 7 aylık ortalamasındaki hayvanlarımız.
Hayvanlar. Anladım.
Hepsinin şu an tüyden çıkma, gelişmesi, yumurta açılması seviyesinde.
Evet.
1-2 ay sonra tabii ki havanın da şartlarıyla duruma göre yumurta verimi düşebilir, artabilir.
Evet, daha da
Onlar değişkenlik gösterebiliyor.
bence yumurta verimin güzel olacaktır. Çünkü hem havadar hem de yerin gayet güzel.
Olur Allah'ın izniyle. Nasip kısmet her şey öncelikle.
Evet. Evet, şimdi Habeşlerin olduğu bölüme geçelim abi. Evet dostlar, çek çek maşallah bitmiyor. Yine sizler için bir tane Habeş alacağım. Hatta hangisini alayım? Şunu alayım.
Bu arada bir süs tavuğu üreticisi olarak her zaman beğendiğim ırklardan bir tanesi Habeş'tir. Tüy yapısı gerçekten çok güzel. Çok salaş bir tüy yapısı var. Abi şöyle yapalım. Bu güzel hayvandan kaç tane var burada?
Abi ortalama Habeşlerimiz genel olarak şöyle 3 grup halinde.
Şöyle alayım. Heh.
Koko Habeş, Painter Habeş.
Evet.
Birazdan diğer bölümümüzde geçeriz onlara.
Çaklı Habeş de var.
Chocolate, çikolata gibi tabirde olan hayvanımız da var.
Evet. Evet.
Koko, çikolata, siyah olarak bu bölümde bir şeyleri yapıyoruz.
Şöyle hayvanlarımızı da gösterelim. Burada gördüğünüz gibi koko var. Chocolate var. Bir de normal habeşimiz var. Abi bunları nasıl? Narin mi? İyiler mi? Yani hastalıkla
Habeşler dayanıklı, dayanıklı bir ırk.
dayanıklı mı? Sultanlar dayanıklı değil, değil mi? Yani bunlara göre.
Tabii bunlara göre tabii ki değişim illaki. Bunlar da biraz hani sultanlar arasında kıyaslama yaparsak sultanlar biraz daha sağlık açısından zayıflar.
Evet. Evet. Peki en sağlıklılar herhalde koşun değil mi? Bu kümesinde, yani genel olarak demiyorum.
Genel olarak
Bu senin kümesinde. Senin kümes en sağlıklı hangisi oluyor, güçlü?
şimdi ben İspenç olarak ben İspenç.
İspenç değil mi?
Benim yani düşünce olarak ben de mesela genel olarak da İspenç diye biliyorum hani.
Ben İspenç'i burada, evet, evet. Şimdi İspenç'i burada görmediğim için İspenç'i katmadım.
O
İspenç bizim 50 yıldır kümesimizde, ülkemizde olan bir ırk olduğu için o bağışıklık sistemi elbette daha güçlüdür. Ama şöyle bir şey var abi, sen de söyleyeceksin. Bu görmüş olduğun kümeste senin en sağlam hayvanın bence cüce koşunda. Benim şahsi.
şu anki bu kümesteki cüce koşil.
Evet. Evet. Çünkü değil mi? Az az hasta oluyor.
Koşil olarak tabii.
Bunu biliyoruz yani.
Aynen. Şey olarak dayanıklı.
Dayanıklı. Yani bağışıklıklara daha güçlü.
Tabii kesinlikle aynen.
Bir de dostlar, Adana gibi sıcak memleketlerde ben bir Brahma üreticisiyim. Brahmalar sıcaklara pek fazla dayanamıyor. Ama beni dinlerseniz, küçük ırklar beslerseniz hem yemden tasarruf etmiş olursunuz hem de sıcaklara, hastalığa daha dayanıklı olmuş olur. Bunu buradan belirteyim. Burada kaç tane var demiştin abi, ben unuttum. Yine 20-25.
Abi gene yani genel olarak kümeslerimiz mesela gördükleriniz kadar yani ortalama 20-25 düzeyi.
Süper, süper. Hemen şimdi abi beyaz habeşlerin olduğu bölüme gidelim. Şöyle. Evet, kesmeden, Mehmet kesmeden bizi şöyle öbür tarafa gidelim abi.
Gel abi.
Dışarı çıktılar, bir şey olur mu?
Şöyle gel katarız bunları.
Geç, geç bakalım. Dur abi şunu da.
Baksana abi. Şimdi burada biraz daha yerlerde yumurta fazla var.
Bunlar şey olarak bir aralarında 2 hafta olduğu için daha da iyi oldu aslında.
Heh. Evet.
İşte dediğim gibi zaman 1-2 ay daha zaman verim açısından daha iyi olacak inşallah Allah'ın izniyle.
Daha iyi olacak. Peki abi senin için sana bir soru soracağım.
Evet.
Ve en iyi sevdiğin renk hangisi Habeşlerde?
Pine Trabeş gerçekten sevdiğim bir ırk ki göze de hitap edebilen bir ırk.
Ciddi misin? Evet.
Şöyle siyah olarak, beyaz olarak, kahverengi beyaz olarak şöyle biraz daha yaklaştırsak mesela daha detaylı.
Evet.
Ve gerçekten
Ama sanki bir de bunlar biraz daha öbürlerine göre cüsseli mi, bana mı öyle geldi?
yok aslında cüssü olarak mesela onlar daha iyi kalıp olarak.
Allah Allah. Bana sanki bunlar büyük geldi biraz.
Bilmiyorum tabii göz yanılgısı da olabilir.
Olabilir ya. Maşallah abimizin yumurtaları burada bayağı bereketli yerlere yumurtlamış.
Biraz diğerlerinden büyük olduğu için bir 20 gün 15 gün arasıyla olabilir.
Evet. Ha ondan dolayı cüsseli duruyor o zaman bunlar. Büyük oldukları için yaş olarak.
Tabii.
Maşallah maşallah maşallah.
Bir de gerçekten şeyler Habeşler Türkiye genelinde sevilen artık talep görünen bir ırka döndü yani.
Talep görülen aynen.
Biraz hani
En çok bir de bunu kız çocukları çok seviyor abi.
genellikle evet yaşıyorum isteyen kişilerin çocuklarına özellikle bayanlar özellikle böyle mesela bayanlar da arıyor bayanlar mesela özellikle bayanların istediği Habeş oluyor yani.
Kız çocukları genelde kız oluyor değil mi? Bayan işte evet, kız çocuğu dediğim bayan yani. Evet. Çünkü tüy yapısı olsun, tipleri olsun gerçekten evet.
Şey, tabii ki biraz daha cezbediyor bayanları.
Şimdi geçen senenin en muhteşem ırklarından biri olan Lemon Pile'ya doğru yola çıkalım dostlar.
İstiyorsan direkt üstten alsaydım mesela kamerayı hiç görmeden de olabilirdi.
Şimdi dostlar size bir anımdan bahsedeceğim. Yaklaşık 2 sene evvel buradan Esef Dönmez abimize selam olsun. Şöyle beni çek, daha sonra tavuğumuzu, horozumuzu çekeriz. Şu sen de gel abi.
Gelin abi.
Daha sana sormadan bir izleyicilerimize bir şey anlatacağım. Onunla sen de bana hak vereceksin.
Tabii.
Şimdi dostlar Esef Dönmez emmimize buradan selam olsun. Kendisinin kuluçka makinesini almaya giderken bir abimizle tanıştık. Bir abimiz bunun 1+1'ine 5000 TL verdi. Sonra dedi ki 10.000 TL de olsa alırım dedi buna. Yani o kadar değerli bir ırktı. Lemon Payla cüce koşin. Gayet sağlıklı. Peki abi sen bundan fazlasıyla sebeplendin mi? O hani çok pahalı olduğu zamanlarda satabildin mi yoksa yeni bir ırk mı? Bana bize biraz bunlardan bahseder misin?
Yok sürekli hani şey olarak Türkiye genelinde tabii ki Geçen sene özellikle daha çok kıymet değer bilinen ırktı.
Evet.
Gene tabii biliniyor. Bir de şöyle bir şey. Şimdi arayan soran herkes bilmiyor. Yeni yeni hani görüp de heves eden insanlar var.
Evet. Evet.
Bazen mesela arasında illaki fark miktarı olabiliyor çünkü.
Evet.
Şimdi cüce koşin, limon clay, motlet var mesela, porselenimiz var.
Evet. Evet.
Şimdi arada illaki ya o da o cüce koşin diyor mesela. Ama limonlar biraz şu an Türkiye genelinde olsun yavaşta, evet.
Yavaşla. Evet.
Bir de talep bilen kişi oldu mu değerini zaten kendisi de biliyor.
Tabii tabii.
Ona göre de şey yapıyoruz.
Evet. Abi istersen hemen diğer koşinlerin olduğu bölüme geçelim.
Porselen bölümüne geçelim.
Evet. Şimdi bu abi müsaade edersen arkadaşlarıma bir şey göstermek istiyorum. Şimdi dostlar, daha önceleri süs tavuğuyla ilgilendiğim için beni arayıp çok soru soranlar vardı. Abi kümesi şöyle yapalım, abi kümesi böyle yapalım. Yani astronomik rakamlara kümes yapıyorlardı. Hiç gerek yok.
Kesinlikle.
Bakın dostlar, şimdi ben size bir şey anlatacağım. Siz buraya 100 milyarlık da tavuk koysanız böyle bir sistemde gayet ucuz, ekonomik bir sistemde tavuklarınızı yetiştirebilirsiniz. Ucuz tavuklar da olsa tavuklarınızı böyle bir kümeste yetiştirebilirsiniz. Abi buyur.
Aslında ortam olarak tabii ki doğa olsa tabii ki daha farklı olur. Şu an bizim hani koşullar gereği mesela özellikle imkanlar açısından tabii ki en asgariye indirmemiz lazım.
Evet. Evet. Tabii tabii. Ya fiyat performans çok önemli.
Tabii ya önemli olan bakımla alakalı olan bir şey yani. Bir de tabii ki koşullar, şartlar her zaman hayatımızda önemli bir pay gerçeği var yani maddi olarak.
Evet. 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 Şeylerin
Aslında en güzeli doğallığı bozmamak tercihimiz.
evet.
Hayvanlar toprakta, dışarıda daha iyi, daha verim olarak, bakım olarak tabii ki.
Tabii ya şimdi hayvanları ne kadar doğal ortama doğal koşullarda beslesek doğaya o kadar çok adapte oluyorlar. Dur. Oluyorlar. Bağışıklık sistemleri de o kadar güçlü olmuş oluyor abi. Benim demek istediğim şu. Yani şu tele mesela adam gidiyor abi, şu tele, bu telin kalınlığını alıyor.
Direnç
Sanki bana inek besliyor, ne bileyim köpek besliyor. Binlerce lira maliyetle bu teli alıyor, kümesi kuruyor, hayvanlarını getiriyor. Bir ay sonra, bir sene sonra hayvanlardan vazgeçiyor. O kadar masraf boşa gitmiş oluyor. Yani benim dediğim, seni örnek alıp yani mütevazi bir koşullarda da bu işi icra edebilirsin.
tabii.
Yani ben şunu diyorum, örnek veriyorum.
Tabii kesinlikle.
Sen buradan ayda 20 milyar da kazansan 20 milyar kazandığını varsayalım. Yani şu demir de olsa 20 milyar kazanacaksın. Şunun değeri 20 milyar da olsa 20 milyar kazanacaksın. Hani benim amacım fazla maliyetlere girmemeleriydi. Çünkü zaten ekonomik krizi biliyorsun, insanlar geçinmekte zorlanıyor. O yüzden çok güzel, çok mütevazi, masrafsız bir kümesim var. Porselenlerin de gerçekten güzel. <clears throat> Birkaç tane güzel, mesela şu tavuğunu çok beğendim. Horozun daha iyi olabilir mi? Olabilir. Ha.
Olur. Daha zaten porselen de cüce kuşunda daha onu da hani talep olduğu için getirdik.
Evet. Evet.
Daha yeni porselen cüce kuşuna girdik istiyoruz.
Evet.
Onda da tabii ki zamanla bildiğimiz kadarıyla aktarmasını yapacağız.
Daha da iyi olacaktır.
Tabii tabii kesinlikle.
Abi şu yan tarafta da senin
Bunlar şöyle, tamam şöyle yapayım. Bunlar da horoz fazlalarından dolayı.
Bunları paylaşabilir misin isteyenlerle yoksa?
Ya tabii tabii hani kan değiştirmek isteyen olursa gümüş fizan özellikle mesela horozlarımdan verebilirim.
Evet. Evet.
Bunlar da şimdi gene 7 aylık full aşılı, tüyden çıkıyorlar. Hani kuyrukları yeni yeni geliyor.
Evet.
Dediğim gibi kan değişimi için güzel bir seçenek olabilir isteyenler için.
İsteyen dostlarımıza ulaştırabiliriz.
Evet, yardımcı oluruz.
Abi ispençlerin neredeydi?
İspençlerim öbür bölümde, öbür tarafa geçeceğiz. Burada geçelim.
Tamam, geçiyoruz değil mi? Tamam, hemen oraya geçelim. Evet arkadaşlar, sizlere Çağlar abimizin kümesinden seslendik. Gerçekten 300 tane ve yaklaşık 13 tane, 13 değil mi? 13 ayrı, evet.
13-15 arası değişiyor zaten.
13 o kadar çok ki kendisi bile unutmuş. 13-15 tane ırkı var. Hepsi birbirinden güzel, değerli. Yolu açık olsun diyorum. Gerçekten süs tavuğu camiasına, ülkemizin güzel insanlarına güzel hizmet ediyor. Kendisine bu katkılarından dolayı teşekkür ediyorum dostlar. Çağlar abimize ulaşmak isteyenlere altan numarasını bıraktım. Abi sen de numaranı söyle.
Şöyle öncelikle şöyle başlayalım arkadaşlar. Hani biz ürün gönderirken karşı tarafa bizim elimizden çıksın gitsin gibisinden bir düşüncemiz yok.
Hayvanımızın arkasındayız.
Ürünlerimizin her daim arkasındayız. Şimdi bunları gösterip de farklı bir ırk kesinlikle gelmiyor.
Evet.
Rahibe dediğimde rahibe civcivi gibi gelir.
Evet.
Gümüş derlerse gümüş. Hani ne istedi, kaç adet istedi.
Evet.
Her zaman ürünlerin arkasındayız.
Evet.
Kimseyi üzmedik. Üzme gibi de bir niyetimiz yok.
Evet.
Maksat şöyle bir şey. Bir geçen hani konuşmuştuk seninle de. Bir muhabbet aramızda geçmişti.
Evet. Evet. Evet.
Hani insanlara belki bir genç, özellikle gençler ben aradığı zaman mesela 15-20 yaş arasındakilere elimden geldiği kadar onlara yardımcı, özellikle onlara, genç kardeşimize malum koşullar, ortam Bilindiği gibi yani arkadaşlar.
Evet. Evet. Genç kardeşlerimize.
İnsanlar mesela çocuklarına alsın, bir sorumluluk yüklesin. Hem severek hem görerek bir şeyi yaparsa çocuk kendini daha iyi geliştirebilir ve
Evet. İçinde hayvan sevgisi olan çocuktan büyüdüğünde zarar gelmez.
evet topluma daha iyi bir birey ve insanlar, çocuklar, kişiler yetiştirebilir yani.
Adapte olur. Evet, aynen, aynen.
Daha iyi olur. Ve koşullar gerçekten kötü ortam olarak, genel olarak, dünya olarak gerçekten kötüyüz.
Aynen.
Allah gerçekten sonumuzu hayır etsin.
Hayır etsin, aynen öyle.
Vallahi şöyle de bir şey var. Bir kötülükten, bir beladan en azından bir tavuk sayesinde kurtulabilirse asıl şeyimiz, hedefimiz bu.
Ne mutlu. Eyvallah, tebrik ediyorum.
İsterseniz şimdi bitirelim, sen de şey yaparsan. İspenç bölümlerim var.